Selamünaleyküm sevgili aboneler, değerli öğrenci kardeşlerim, nasılsınız? Umarım her biriniz iyisinizdir. Biliyorsunuz artık bizim için çok çok önemli tarihlere adım atmış bulunmaktayız. Haziran ayının on ikisi bugün günlerden pazartesi. Peki nedir önümüzdeki önemli tarihler? Bir defa bu hafta sonu Y K S sınavları var. Yani T Y T ve A Y T sınavları var. Onun akabinde açık öğretim, ortaokul ve liseli kardeşlerimizin kayıtlar ve kayıt yenilemeleri devam ediyor. Ne zamana kadar? yirmi iki Haziran'a kadar. Hakikaten kritik. Artık dokuz veya on gün kaldı. Peki sınav online mı değil mi? Bununla alakalı basında nasıl haberler var? Ee, birçok basın e, yayın araçlarında Habertürk, Sabah vesaire vesaire. Şöyle baktığımızda manşette de Aöl sınav takvimi iki bin yirmi üç üçüncü dönem sınavları ne zaman ve nasıl yapılacak? Yine başka bir uluslararası haber kanalında Aöl kayıt dönem, kayıt dönemi devam ediyor. Sınavlar ne zaman yapılacak diyor. Ee, yine birçok benzer başlık ve manşetler bizleri karşılıyor. Peki değerli kardeşler, bu sorunun cevabı nedir ve biz bu sorunun cevabını ne zaman alabiliriz? Yani üçüncü dönem Temmuz sınavı online mi olacak yoksa e-sınav mı olacak sorusunun cevabını resmi duyurulardan sonra alabiliriz. Peki resmi duyuru ne zaman gelir? Bir defa şunu daha önceki videoda tekrar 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 ettik. Yine tekrar edelim. Arkadaşlar kayıtlar bitmeden, kayıtlar tamamlanmadan bununla alakalı hiçbir haber beklemeyiniz. Benim size tavsiyem. Beklentimiz nedir soranlara da bizim beklentimiz Temmuz sınavıyla alakalı online sınav olacağı yönünde. Bu benim beklentim. Ha, bugüne kadar şükür Allah'a hiçbir sınav döneminde yanılmadık. Umut ediyorum ki bu sınav döneminde yanılmayacağız. Gördüğümüz kadarıyla, analiz ettiğimiz kadarıyla da değerli kardeşlerim. Hatta bu akşam yine canlı yayında olacağız. Herkesi canlı yayına bekleriz. Saat yirmi birde YouTube kanalımızda canlı yayında olacağız. Tekrar konunun altını çizdikten sonra yavaş yavaş videoyu toparlayacağım. Değerli kardeşler, iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç üçüncü dönem Temmuz sınavı ile alakalı bizim için önemli olan tarafı, yani online sınav, online sınav, online sınav diyoruz. Ama bizler için daha önemli noktası o online sınavı almak için ne yapmak lazım? Bunu duyurmamız lazım. Lütfen kayıtlarınızı yaptırın. Kayıtlarınızı yenileyin. Derslerinizi seçin ve sınava hazır bir şekilde bekleyin. Resmi kurumların açıklamaları bekleyin. Sağda solda özellikle sosyal medya ve dahi Instagram tarafındaki o büyük büyük sayfalardaki efendim e-sınavlar bilmem kaç kata çıkarılmış, sınav artık e-sınav olacak gibi gibi aslı astarı olmayan haberlerde itibar etmeyin. Gönlünüzü ferah tutun. Tekrar söylüyorum, beklentimiz online sınav olacağı yönde. Lütfen sözümüze kulak verin. Olası bir online sınavı kaçırmak istemiyorsanız kayıtlarınızı mutlaka yaptırın diyoruz. Görüşmek ümidiyle herkese Allah'a emanet ediyorum.